Şimdi olay şu. Şu pozisyonda başlıyorsunuz. Şöyle squat yapıyorsunuz yerde. Sonra burayla patlıyorsunuz. Burayla patladığınızda sırt üstü düşecek yere geliyorsunuz zaten. Sırt üstü düşerken de kollar yana. Şu şekilde açık bir şekilde yeri ses çıkaracak şekilde açık. Boynunuzu da buraya. Ve nefes veriyorsunuz. Allah'a dua ediyorsunuz ondan sonra.
Bunların hepsini aynı anda yapmanız gerekiyor. O yüzden tabii ki bolca antrenman gerekiyor.
Evet ve yaptıkça alışıyorsunuz arkadaşlar. Yani buranızda işte kalınlıklar oluşuyor falan, biraz daha acısını az hissediyorsunuz ama hep acıyor.
Peki ayaklarınla itiyor musun ya da zıplıyor musun yoksa sadece kalça hareketi?
Ben daha çok kalça, yani bayağı kalça veriyorum. O zaten beni düşürüyor.
Düşürüyor.
Bismillah. Mesela bu. <laughs> Bu bu arada en son, yani kameraman arkadaşımıza da göstereceğiz. En başta nasıl yapıyorsunuz? İlk başta böyle yapmıyorsunuz çünkü. Yavaş yavaş geliyorsunuz. İki tane farklı versiyonu var. Biri için başkası lazım. E gelsene diyene. Turtle pozisyonuna gelir misin? Kaplumbağa. Kaplumbağa deden. Şimdi ilk defa yaptığınızda hoca sizden bunu istiyor. Adam üstüne oturuyor, sen böyle kal, şey yapma, bozma kendini. Tutuyorsunuz kendinizi, düşüyorsunuz. Olay bu. İlk başta böyle. Sonra sağ ol diyelim. Sonra mesela iplere tutunduruyor hoca sizi. Buradan salıyorsunuz.
Yere düşmeyi aslında korkunuzu yenmiş oluyorsunuz yani.
Adım adım adım. En sonunda da işte en yukarıdan geliyorsunuz. İyi düşüyorsunuz. Buyur, yapmak ister misin? D N A bayağıdır yapmıyor o yüzden.
Şöyle denemek istiyorum. Uzun süre oldu yani bump yapmadan ama bilmiyorum.
Bir de ne yapıyorsun kanka? Amacın kanka düştüğünde, yere düştüğünde her yerin aynı anda düşüyor. Sırt, sırtına her yerin aynı anda yere vuruyor. Pat diye tek ses çıkıyor. İşte bu. İşte bu. <laughs> Ve çok güzel bir hissi var arkadaşlar.
Evet, mükemmel.
Sakın evde denemeyin bu arada gerçekten. Yani e, profesyonel eğitim alın gidin var bunun mümkünatı. Mesela Almanya'da W X W var, gittim. Kanada'da Superkick var ve başka bir sürü yer var. Her neyse.
Yani bunlara göre bu şey videosu değil.
Bu.
Ha böyle mi yapıyormuş, gideyim hadi yapayım videosu değil. Bu güreş okulunda ilk başta temel olarak neler gösteriliyor onun videosu. Başlangıç seviyeler denenebilir, taklalar denenebilir. Ama bump'tan itibaren artık orası profesyonel bir eğiticiyle beraber alınması daha doğru.
Yani hırs yapıp burada buralarda bump yapmanıza gerek yok abi. Profesyonel eğitim alın çünkü ciddi, en yani çok ciddi bu iş.